Hizmetliyim ben. O zaman hizmet edeyim. Temizlik yapayım. Şu balonu ortadan kaldırayım önce mesela. Eyvah, bunu çekmeyecektik. Aman uçuyorum.
Merhaba, ben Levent Ünsal. Ben de Levent Ünsal. Ben de Levent Ünsal. Ben Levent Ünsal. <laughs> Bu sene ne Levent Ünsal yaptı be?
Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Ayberk Olgay. Bugün yanımda Haluk Can Dizdaroğlu var. Konuğum olarak hoş geldin Can.
Hello, hoş bulduk.
Can'la birlikte biz tabii söyleyeyim, hani eski iş arkadaşıyız diyelim. Geçmişten bir bağımız vardı ve benden sonra Can yürüdü gitti diye. <laughs> Ben onun yakasını bırakınca kariyer yaptı.
Şimdi ünlü olunca ben de hemen röportaj istiyorsun yani.
Evet. Herkesin tanıdığı biri oldu şu an. <laughs> İmza isteği oldu senden.
Ünsüz yönetmenim ben ama neyse.
Evet, 8 yaşında çocuklar imza <laughs> istiyor senden şu an. Ne konuşacağız? Çocuk sineması. Yani aslında gerçekten benim konuşmak istediğim bir konu bu arada.
Süper.
Tabii özellikle animasyonlar üzerinden konuşacağız. Çünkü bilmeyenler için söyleyeyim tabii. Haluk Can Dizdaroğlu, Kral Şakir ve Fırıldak Ailesi değil mi?
Evet, Fırıldak Ailesi.
Projelerinin yazarı, yönetmeni, filmlerin, sinema filmlerinin en azından yazarı, yönetmeni.
Yazarıyım. Filmlerin yazarı yönetmeni aynen.
Şimdi de yeni bir projede yolda zaten.
Evet, Yeni Kral Şakir.
Evet.
Üçüncü film.
Çünkü Kral Şakir'in hani yine bilmeyen vardır eminim. İkinci film yok mu?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır, hayır.
Herkes biliyor, tamam. Ama bizim yaş kitlemiz <laughs> biraz daha yüksek olduğu için ben.
Onların çocukları ya da yeğenleri biliyor. Boş boşuna şey yapma ha.
Evet, çocuğu olanların hepsi biliyor ama çocuğu olmayanlar için ben bir bilgi vereyim.
Onlar da kısırlar büyük ihtimalle. <laughs> Bilgiye gerek yok zaten. <laughs>
Evet, çocuklar inşallah izlemiyordur. Peki. Yani 2 milyon izlenen bir filminiz var artık, değil mi?
Evet.
İlk film çünkü ilginç bir şekilde 300 küsür müydü?
315 bin.
315 binden bir anda 2 milyona çıkan bir gişe oldu. İkinci Kral Şakir Korsanlar Diyarı filmiyle oldu.
Evet, Korsanlar Diyarı.
Ve hemen üstünden de bu tabii sizinle alakalı bir proje değil ama Rafadan Tayfa, Göbekli Tepe, o da ikinci filmdi. O girdi ve o da 3 milyon izlendi.
Çok güzel izlendi o da. Evet.
Yani bayağı yüksek.
3.4 bayağı izlendi. Evet.
Yani Türkiye'de şu anda ilginç bir şekilde yerli animasyon filmler büyük bir gişe yapıyor.
İvme. Aynen.
Bu büyük ihtimalle çocuk sinemasına da yansıyacak, diğer filmlere de yansıyacak diye düşünüyorum.
Var.
Uzun sürede hani bu Gamonya gibi böyle değişik işler de giriyor.
Tabii.
Henüz o rakamlara ulaşan görmedim ama.
Geçen sene bir tane girdi gene. Neydi? Aynı ekip yapmıştı. Unuttum adını.
BKM'nin mi projesi?
BKM'nin.
O ne kadar?
Evet, bir Bücür diye film geldi. O da fena izlenmedi. 1 milyon izlendi bir önceki film. Bücür'den önceki diye hatırlıyorum.
Hı. Ama yani gitgide bu artıyor bu sayı. Yani bunu neye bağlıyorsun?
Evet.
Direkt oradan girelim istersen artık konuya.
Of.
Çok uzattık <laughs> çünkü girişi.
Valla bu neye bağlıyorum aslında? Animasyon bazında bakarsak markaların gücüne bağlıyorum.
Hı.
Yani şu anda sıfırdan bir marka olmayan bir animasyon proje geldiğinde bu kadar büyük bir gişe yapacağını zannetmiyorum.
Hı. Yani şey diyorsun, bu sinema dışında bunu destekleyen şeyler mi etki ediyor yani buna?
Kesinlikle yani çizgi dizisi, oyuncakları, kitapları, yani bir marka, AVM'lerdeki o tiyatrolar, mesela bir sürü etken var.
Hı hı. Kitapları, hatta AVM'lerde kurulan tiyatrolar.
Bunun getirdiği bir kitle sinemaya akın ediyor.
Hı hı. Akın ediyor.
Çünkü o marka ile ilgili herhangi bir şeyi görmek, duymak istiyorlar.
İstiyorlar. Peki ama şimdi bunu bir örneğe atıyorum, YouTuber filmlerinde var. Şimdi adam YouTube izliyor. İşte Enes Batur, kafalar bilmem ne ve onun filmi yapılınca da gidiyor. Onlar da bazıları mesela 1,5 milyon 800 bin gişeler yapan filmler oldu.
Evet.
Ama genelde şu oldu sanki mesela o filmler beğenilmedi ve devamı düştü gişeler.
Düştü, evet, aynen.
Mesela sizde böyle bir etki var mı? Yani sizin filmler beğeniliyor mu sence? Ya da bunu ilerleyen süreçte mi daha net anlayacaksınız yani?
Yani şu da var hani hakikaten şimdi ben senaryo kısmındayım ve yönetmenlik kısmındayım. Berk Tokay'la da yönetmenliği paylaşıyoruz.
Berk'e de selam söyleyelim buradan.
Aynen, Berk Tokay, Noel Day'ın yaratıcısı. Filmlerimizi hakikaten sinemayı sevdiğimiz için büyük bir özveriyle yapıyoruz. Yani iyi bir şeyler çıkartalım, içimize sinsin.
Hı hı.
Ya sadece markayı kullanıp da hadi abi buradan da bir gider demiyoruz şu anda.
Ha, ne yapsak gider demiyorsunuz.
Hani ulan
Peki yani çünkü ilk film daha düşüktü ama ikincide inanılmaz bir artış olduğuna göre demek ki yani bir memnuniyetsizlik yok.
yok.
Velilerden de çocuklardan da gibi, değil mi?
Yok. Şeyleri doğru kullanıyoruz yani çemberimiz çok net.
Hı hı.
Büyükler sevsin evet ama çocuklar aslında kitlemiz, hedef kitlemiz çocuklar.
Asıl kitleniz çocuklar.
Ve markanın da bir yandan yükselmesi, yani son 2 yılda Kral Şakir çok fazla pike yaptığı için daha fazla kişi gitti.
Hı hı.
Aslında doğru orantılı yani.
Hı. Peki memnun ayrıldılar mı? Bunu ölçtünüz mü ya da tespit edebiliyor musun bunu?
Şimdi şöyle bakalım. Yani atıyorum Recep İvedik mesela 7 izlenince neye bakılıyor? Memnuniyet gişeyle doğru orantılı mı? Değil mi?
Yani şöyle oluyor ya bazen mesela bir film atıyorum Recep İvedik serisinde bile bu oldu. Başka film serilerinde de var. Mesela Kolpaçino serisinde de bir film çok beğenildiğinde ikincisini etki eder. Ama ikinci film beğenilmediğinde üçüncüsünün biraz düşürür mesela.
Direkt düşüyor aslında.
Tabii ikinci beğenilmediyse üçte artık daha fazla olmaz. Ama iki de biraz beğenilse yine katlanabilir. O yüzden hani seni şeyden anlayabilirsin. Sosyal paylaşımlar, insanların yorumları, çevrende duyduklarından ne çıkarabiliyorsun?
Normal bir filme göre sosyal medyadaki paylaşım daha az. Çünkü çocuk filmi olduğu için çocuklar Instagram, Twitter kullanmıyorlar.
Hı. Kullanmadıkları için.
YouTube zaten yorumlarını kapattı çocuklara.
Evet. Peki ailelerden paylaşan var mı bir şeyler?
Aileler iyi. Aileler çok iyi.
İyi mi yorumlar?
Evet, yani bize gelen mesajların hepsi çok olumlu. Hem biz eğlendik hem çocuğum eğlendi.
Hı hı.
Normalde sinemaya çocuğu bırakır, yan tarafta kahve içmeye giderim muhabbeti yapan mesela ebeveynler bile aa ben de geldim izledim falan diye.
Hı, güzel. Ha, sıkılır o süreçte.
O hoşumuza gitti açıkçası yani.
E güzel o demek ki o zaman memnunlar yani.
Evet. Yok, memnunlar memnunlar.
Evet, bir sonraki filmde de göreceğiz zaten bunun da etkisini işe İnşallah artacak.
Evet. <laughs> İnşallah yani.
Peki yabancı filmlerle kıyasladığında mesela şimdi benim ilgimi çeken şu oldu aslında. Tamam Kral Şakir beğenilebilir, çok izlenebilir ama mesela bir çok beklenen Frozen'ın ikincisini bile bayağı bir geçtiniz.
Of.
Değil mi? Fark var.
Geçtik evet. Frozen gene 1 milyon yaptı galiba.
1 milyon falan ama ikiye neredeyse katladınız.
İzlendi.
Yani bu önemli bir veri. Çünkü Frozen baktığında işte Karlar Ülkesi diye Türkçe'ye çevrildi.
Evet.
Türkiye'de çok beğenilen bir iş.
Of. Hem oyuncakları hem yok aynen.
Yani Elsa bilmeyen çocuk yok Elsa'yı.
O şarkı işte o Let It Go şarkısı mı <laughs> herkes söylüyor.
Hı, evet. Bizim kanalda da incelemesi var, bilmiyorum gördün mü?
Frozen 2 ya.
Ha, Gonca ve kızı Beliz'le birlikte onları ikisini <laughs> inceleme yaptırdık.
Aa <laughs> süper, izleyeyim.
Beliz yorumladı filmi. Evet, bayağı da izlendi o video.
Ben dün seyrettim evde.
Hı hı.
Yani iki parça halinde seyrettim. Biraz bazen sıkılır gibi oldum.
Hı hı.
Çünkü çok kız çocuğu odaklı bir film yani. Biraz erkek çocuk tarafını pek çeken bir taraf yani şey yok gibi.
Evet. Ben de öyle hissetmiştim.
Güzel ama bir kadar beni etkilemedi hani.
Hı, aynen, ilk film daha iyiydi. Yani ben ikisini de çok beğenmiyorum ama ben şeyi sormak istedim. Yani bu kadar beğenilen filmin devam filminden bile fazla izlenmenizin sebebi ne mesela acaba sence? Aradaki fark ne? Neden? Yerli olması mı? Teması mı? Yaş grubu mu?
Şimdi şöyle aslında çizgi filmlerde genel olarak şöyle bir kural var.
Nedir yani?
Bir çizgi dizi projesi ya da film projesi yaklaşık ya bir 7 sezon dizi olarak gider sonra biter.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o nesil büyüyor.
Ha evet. Yeni yaş grubuna hitap etmek zor oluyor.
Yani nasıl aslında eder ama bir şekilde etmiyor. Yani mesela Bugs Bunny niye etmiyor?
Etmiyor.
Etmiyor. Aslında etmesi lazım. Çok basit bir mizah yapıyor.
Yani evet, çok gitmiş bir şey ama artık evet 20-30 sene belki gitti ama sonra bitti eninde sonunda.
Evet. Yani bir sürü çizgi film bitiyor biliyorsun. Yani şu an ne vardı atıyorum. Sünger Bob mesela o da bitiyor.
Bitti bitti. Pepe vardı mesela Türkiye'de çok gündemde olan.
Pepe bitti yani evet.
Evet, birkaç sene gitti o gündem.
Gitti ve şimdi her şeyin maalesef bir ömrü var.
Hı hı.
Kral Şakir'in de inşallah devam eder uzun yıllar boyunca ama sonuçta o nesil, onu izleyen nesil gidiyor, ayrılıyor sinemadan.
Hı hı.
O markayı pek önemsemiyor.
Hı hı.
Frozen mesela geç geldi bence.
Ha anladım. Arasını çok açınca nesli kaybettiler diyorsun biraz.
Uzattı. Arayı uzattı.
Hı.
4 sene mi? Belki de 5-6 sene uzattı yani Frozen arayı.
Anladım.
Ha niye uzatıyor onlar? Ulan hakikaten güzel film yapıyorlar.
Hı.
Yani senaryosu, yapımı, çok özeniyorlar.
Çok özendiklerini. Sizinkiler gibi. <laughs> Öyle bir sene de hemen hadi.
<laughs> Hayır çıkartalım.
Çünkü sizin öyle olacak değil mi? Arası ne kadar olacak iki filmin? Öncekiler nasıldı? Bir, bir buçuk sene falandır.
Bir, bir buçuktu. Şimdi gene bir buçuk oluyor.
Ha yine öyle olacak.
Ya çünkü sen de biliyorsun Türkiye'deki sinemada o konjonktürde para varsa film var.
Ya evet şimdi
Yani gişede yetmiyor kazandığın şey falan.
ha evet onu da söyleyelim. Şimdi bunlar çok düşük maliyetli işler değil. Animasyon projesi yapmak kolay bir iş değil. Şimdi Amerika'da bir animasyon film yapılırken ne kadar para harcandığını biliyorsun ama o dünyanın her yerinden gişe getirebilen bir şey.
Alıyor.
Amerika başta olmak üzere yani Çin'e de satar onu, dünyanın her Türkiye'den de her ülkeden para kazanıyor.
Her yere. Filmden harici oyuncaklarında zaten zilyon tane satıyor.
Ha evet. Ama burası Hollywood değil ve biz burada yaptığımız işi ancak Türkiye'de büyük ihtimalle değil mi para kazanabiliriz daha çok.
Aslında şu var, dizisi Kral Şakir'in 18 tane ülkede yayınlanıyor.
Hı, Cartoon Network üzerinden.
Cartoon Network üzerinden Orta Doğu'da yayınlanıyor. Arabistan.
Ama filmde öyle bir şey henüz yok.
Filmde şu anda film pazarına girebilmiş değiliz.
Evet yani onun için marka olmak lazım belki de.
Ama
Yani evet Türkler bu işi yapıyor dedirtmek lazım.
işte evet dizide mesela marka oldu şu an.
Hı hı.
Ama filmde de inşallah olur yani evet.
Olur zamanla. Yani oraya gelene kadar bu riske giremezsin sanırım. Yani çok büyük para, ilk 5 sene bir proje üzerine uğraşalım gibi bir lüksün yok.
Yok imkanı yok. Ya biz zaten işte Kötü Kedi Şerafettin yaptı biliyorsun.
Hı, evet. Kaç senede yapılmış?
Ya 7 mi 8 mi yani öyle bir sürede 350 bin gibi bir şey yaptı.
Çok uzun sürdü o. Evet. Ve gişesi ne kadar? Yani kurtarması mümkün değil.
İmkanı yok. O yüzden hani
Ve devamı gelmiyor mesela şu an hani kesinlikle çöpe gitmiş.
gelmez. Çok güzel bir iş. Yani fanatikleri için bence çok hardcore fanatikler için evet.
Evet. Tabii çok kaliteli kaliteli yapılmış bir iş.
Ama olmuyor işte.
Olmuyor.
Yani bunları özellikle konuşmak istiyorum çünkü insanlarda böyle bir ön yargı var.
<laughs>
Ya işte uyduruk yapıyorlar, bilmem ne oluyor, işte Türkler nasıl yapsın?
Evet. Niye Coco gibi olmuyor? Niye Frozen gibi olmuyor?
Ha aynen, bir de kıyaslıyorlar falan. Yani bunların sebeplerini bilmeden atmak çok kolay dışından yani.
Çok kolay, inanılmaz.
Çünkü ben de çalıştım kısa bir süre animasyon işinde.
Evet.
Ne kadar zor bir şey olduğunu çok net biliyorum yani.
Aynen.
Hani onun yazması ayrı dert, yapması <laughs> ayrı dert, onun her şey sıkıntı.
Kesinlikle. Aynen yani yurt dışında o işte
Seslendirmesi bile ayrı dert Türkiye'de sıfırdan bir şey seslendirmek yani.
çok zor. Yani bakıyorum işte Gumball diye bir çizgi film var işte atıyorum Cartoon Network'te 7 kişi yazıyor.
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz abi? Gerek yok 7 kişiye. Ben tek başıma yazıyorum.
Gibi yani, evet öyle bakarsın.
<laughs> Para yok hani daha doğrusu. Hani o kadar verecek para yok.
E tabii canım yani öyle olsa sen <laughs> asgari ücret bile alamazsın. <laughs> Sürünürsün böyle.
<laughs> Aynen.
Çoluğun çocuğun aç kalır.
O yüzden bizde bütün işleyiş, prodüksiyon hep en kompakt, en düşük şekilde olmak zorunda ki sirkülasyon devam etsin.
Hı hı.
Yani
Ama işte bu rakamlar artarsa şimdi 2 milyon iyi bir rakam gerçekten. Yani Türkiye'de hı.
ama çok tehlikeli bir rakam bunlar. Yani bunu gören bir sürü yapımcı hadi animasyon yapalım.
Ha, bu işe girecek.
Bir araki şey işte 2000'lerden sonra başlayan komedi, sonra cin filmleri vesaire falan girdi ve ne oldu?
Komedi, sonra korku furyası, cin filmleri.
Düşürdüler, düşürdüler, piyasayı çektiler aşağıya.
Hı hı.
Şimdi bundan korkuyorum.
Hı hı.
Yani
Ama olacak yani her sektör böyle olduğu için yani sırf bence sinemada da değil bu. Yani herhangi bir alanda bir şey tutuyorsa mesela kola yaptı adam, sen de kola yapıyorsun yani.
yapıyorsun.
Hani gidip de dur ben de başka bir şey yapayım. Yani pek o riske girmek istemiyor insanlar.
Evet, yapmıyor. Herkes tutan gitmek istiyor.
Yapımcı kafası öyle.
İnşallah hani iyi olur. İnşallah bizimkisi de iyi olur. Ben de mesela şu an her filmden önce korkuyorum.
Hı hı.
Ya film iyi mi olacak?
Hı hı.
Senaryo iyi mi gidiyor? Bu sefer etkileyebilecek miyiz falan.
Hı. Ya ben şu anlamda demiştim. Mesela senin her filmin 3-5 milyon izleneceğini bilsen sen de o kadar belki acele etmezsin. Daha bir özenirsin. Daha bir bütçe ayrılır, vakit ayrılır belki.
Kesinlikle.
Yani işte ona gelmemiz için bu aşamadan zaten geçmek zorundayız.
Geçmek zorundayız. Yani şu anda Avrupa bile mesela Avrupa sineması çok iyi diyoruz.
Bilmiyorum hani oraya gelir miyiz o noktaya bilmiyorum ama. Hı.
Animasyonda belki bu kadar cesur mu bilemiyorum yani.
Evet olmayabilir. Ben de yani şey işler var. Hollywood'da yarışan bilmem ne böyle sağlam işler var da onlar daha büyüklere hitap eden animasyonlar.
Evet.
Ama çocuk animasyonu konusunda nasıllar ben de çok bilmiyorum.
Asterix mesela çok para harcıyor onu biliyorum. Yani Asterix'in animasyonları bayağı büyük bütçeli.
Hı. Film olarak giriyor mu vizyona Fransa'da?
Film nasıl? Animasyon olarak mı? Gerçek live action.
Animasyon yok, live action değil.
Tabii tabii giriyor giriyor.
Animasyonları da var tamam. Live action'ları biliyoruz.
Tüm dünyada da giriyor hatta.
Normal oyuncuların da oynadığı Türkiye'de de hep televizyonda gösteriliyor.
Evet o çok güzel dublajı var bu arada onun.
Mehmet Ali Erbil'in <laughs> dublaj yaptı değil mi onlar?
Bir tane orada şey müteahhit vardı o çok komikti.
Hop Dedix. Onu çok biliyorum. Ha evet Laz Müteahhit.
Erkan Can'ın Erkan Can mı seslendirmişti?
Yok bilmiyorum.
Evet ya Erkan Can galiba evet.
O muydu? Laz müteahhiti diyorsun.
Laz müteahhit. Ha bu nerede ne yapıyorsun diye böyle mükemmel bir seslendirme.
<laughs> Peki şey sorayım sana.
Evet.
Bu konu bayağı bir konuştuk aslında. Peki dünyada bir animasyon projesinin başına seni getirecek olsalardı, herhangi geçmiş bir şey de olabilir, günümüzde de olabilir. İlk aklına ne gelirdi? Ya şunu ben çok seviyorum ya bu projeyi keşke bana verselerdi ya da ben de içinde olsaydım dediğin animasyon projesi nedir?
Bugüne kadar yapılmışlar arasında mı?
Herhangi bir şey evet yani çok 50 sene önce de olabilir, güncel de olabilir.
Ben sinemada seyrettiğim için ve çok da etkilendiğim için şey derim, Roger Rabbit derim yani.
Aa Roger Rabbit ya benim çocukluğum.
Yani nedense ikisini birleştiren bir...
O Jessica Rabbit'ten mi dedin acaba? Şimdi buradan eşin de izliyordu ama.
Ama çocukluğumuzun...
Jessica Rabbit'in hastasıyız ama hakikaten yani inanılmaz.
Evet, Jessica Rabbit.
Ben sinemada izlerken aşık olmuştum. O zaman yeni bir şey böyle bir duygu hissettim dedim.
Ben de.
Ne oluyor anne baba hani nereye geldik biz?
Hı hı. Tabii şimdi o zaten şey ya çocukların izlediği bir film ama o karakter film noir'lardaki o femme fatale karakterin bir uyarlaması olduğu için şimdi o belki de bilinçaltımızda öyle yer etti ki biz de bir güzel kadın koyalım dediğimizde direkt kızıl saçlı işte o elbiseli seksi ince ha, o forma sahip kadın aklımıza geliyor ister istemez yani ben de yapıyorum onu istemeden yani belki de öyle bir şey var gerçekten.
Tabii ki de. Evet. Uyarlaması. Evet. İnce belli. Hı. Evet. Yok o filmi yani bence çığır açan bir filmdir yani şey olarak.
O film gerçekten çok iyi. Robert Zemeckis'in filmi bir de bu.
Robert Zemeckis'in.
Çok iyi bir yönetmen. Back to the Future yani Geleceğe Dönüş serisinin de yönetmeni.
Çok of yani. Herhalde en sevdiğim yönetmen olabilir. Spielberg'den sonra.
Hmm.
Aynen.
Sen şeyi de seviyorsun o zaman.
George Lucas mı?
Hayır hayır. Zemeckis'in meşhur filmi Tom Hanks'li.
Aa, Castaway. Forrest Gump, Forrest Gump.
Hayır kesin. <laughs> O da Forrest Gump'ı demiştim.
Tamam. Evet.
Gürsel çok sever. Ben biraz eleştiririm Forrest Gump'ı da.
Aa,
Tabii tabii. Gürsel bayılır Forrest Gump'a.
Forrest Gump neyi eleştiriyorsun ya?
Çok uzun bir konu. <laughs> Bunu yani sinema hocamızla tartıştığım bir konu olduğu için şu an sıkmayalım izleyicileri.
<laughs> Tamam sonra eleştir sonra. Tamam.
Animasyon konuşuyoruz şu an.
Animasyon.
Hı?
Roger Rabbit'ten sonra da Space Jam yaptılar mesela.
Onu sever misin? Space Jam.
Severim de şeyin hatırını seviyorum.
Michael Jordan.
Bugs Bunny'nin hatırını seviyorum.
Ha bak tamam.
Yoksa film olarak ya da oyunculuğu olarak falan
Güncel bir şeylerden peki en çok etkilendiğin, izlediğin, sevdiğin yani çocuk animasyonu sormuyorum sadece.
genel olarak. Valla Japon animeleri. Yani evet animeleri bayağı izliyorum.
Animeler. Şeyler peki bu işte atıyorum Family Guy'lar şimdi tabii artık şey biraz etkisi azaldı ama işte Simpsons'tır, Futurama'dır, şu bu.
Valla bitiyor artık yani
Hatta Rick and Morty'ler geldi, South Park'lar geçti artık modası.
South Park'ta Family Guy bitti.
Bunlar içinde favorin ne? Böyle daha yetişkin animasyon.
Rick and Morty çok güzel başlamıştı. İlk sezon çok güzeldi.
Ha evet. İkinci sezonda ben seviyorum da yani Netflix elini ne yazsa kurutuyor gibi bir şeye döndü ya.
Sonrası malum.
Bu Black Mirror'a da yaptı gibi bilmiyorum.
Evet yani Adult Swim'de evet.
Gerçi Adult Swim'de yayınlanıyor Rick and Morty.
Netflix aldı sonra bir yayın haklarını falan ama yani onun dışında Japonlara hayranım ben.
Yayın haklarını aldım. Sen uzak doğudasın.
Evet.
Tamam güzel. Daha da.
Miyazaki daha çok Akira mesela.
Dizi olanları. Ha Akira falan tamam güzel.
Bir de Papillon vardı.
Papillon evet.
Mesela böyle şeyleri. Miyazaki nedense böyle çok yani güzel.
Aa sar mı? Howling Castle.
Şimdi kötü dersen buradan böyle şey gelir böyle.
<laughs> Şey Kral Şakir yapmışsın.
<laughs>
Sen Miyazaki'ye laf ettin falan ya.
Direkt böyle ikiye kesilirim böyle Japon filmlerindeki gibi.
Aynen.
Ekran düşerim.
<laughs>
<laughs> Yok seviyorum da böyle çok çocuksu naif geliyor böyle hani.
Senin filmler tabii daha büyüklere hitap ettiği için.
<laughs> Biliyorsun ben.
<laughs> Sana normal doğru. Peki şunu açıkla. Sizin filmlerde gizli mesajlar var mı? Bilinçaltımıza mı oynuyorsun? Subliminal işte.
Abi ne yapsam zaten her şeyde bir gizli mesaj var yani.
Hmm.
Bazen koyuyorum, bazen koyuyorum anlamıyorlar ama.
Illuminati mi?
<laughs>
Şimdi öyle bir şey var. Koymasan bir şey çıkartıyorlar. Bizim zamanında hatırlıyorsun Fırıldak Ailesi zamanı.
Of.
İşte musluktan penis zanneden mi ararsın? Orada üçgen yapmış bilmem ne. Burnunu soktu oradan bilmem ne mi ararsın?
Bunu soktu.
Böyle bir acayip şeyler çıkmıştı.
Var seviyoruz çünkü komplo teorisi seviyoruz aslında ülke olarak ve
Hmm. Sen konuşulsun diye mi koyuyorsun? Hani bak olay olsun fark eden olsa yoksa geyiğine.
yok ya. Yok eğlencesine geyin ha.
Ha. Bu şey gibi hani Pixar'ın animelerinde ya da daha eski şeylerde mesela SFX yazar mesela, onu seks zannederler ama aslında Sound Effects falandır.
Disney'lerde seks yazın.
Special Effects pardon.
Yok ya, öyle bir derdim yok. Onların da öyle bir derdi yok zaten bu arada.
Yok, o Special Effects var da o adam imzasını atıyor oraya yani.
Yapanları da ben zannetmiyorum. Ha,
Hani gidip de oradan Illuminati'ye <laughs> bağlamıyor yani. Öyle bir şey değil.
Yahudilere para yatıralım diye.
Aynen öyle bir şey değil yani. Yani o tür yapabilirsin yani. Atıyorum karakterin adını işte bir yere kısaltma koyacaksın. İşte H, C, D falan <laughs> yazarsın falan.
<laughs> Başka bir şey anlarlar onu, ne bileyim <laughs> yanlış olur.
Aynen tabii. Hizbullahçı falan değil mi? Saçma sapan hiç alakasız yere bağlarlar.
Hizbullahçı Canlar Derneği falan diye.
Aynen öyle bir şey zannedebilirler. O da riskli bu işler.
Evet.
Peki dünyadaki peki şeyi daha çok Hollywood diyeyim daha doğrusu. Hollywood'daki bu yani en popüler animasyon sektörünün gidişatını nasıl görüyorsun? Çünkü şimdi bir dönem bu Toy Story'lerle başlayan ve çok yükselen bir şey vardı.
Evet.
Animasyon sineması. Daha sonra işte değişik yönlere gitti. İşte Nemo'lar Mimo'lar bir yandan giderken Pixar, bir yandan Cars Mars daha küçük çocuklara hitap eden bir kulvara girdi o Planes Cars.
Evet.
Şimdi ama bir iş değişti sanki. Mesela Toy Story 4'tür, diğer şeyler yani yarışan filmler Oscar'da son birkaç yıldır nasıl sence?
Şu an evet. En başta zaten animasyon çıktığında Hollywood'da herkes böyle bir o ne güzel animasyon efektler falan dedi ama sonra artık her şey şimdi her şey normal oldu Hollywood gibi.
Hı. Ha büyüleniyorduk her şeyden. Normal geliyor.
Artık bundan sonra ya marka Minyonlar devam ediyor. Kaçıncı filme geçtiler bilmiyorum.
Ha evet son yıllarda en çok tutan o sanırım. Yani Despicable Me'deki Minyonlar.
Hotel Transylvania, Minyonlar.
Ha o var evet. Babam çok seviyor onu da izliyordur şimdi.
Ama Transilvanya'nın animasyon bence mükemmel yani konularını senaryo olarak bakmıyorum da.
Babam defa defa izliyor onu.
Öyle mi?
Evet. Bana söylüyor da ben <laughs> sarmadım bir türlü ona. Güzel ama.
Yani o yüzden zaten kalite yukarı çıktığı için hani her zaman content is king muhabbetine dönüyor.
Peki içerik nasıl yani?
Ha.
Tamam görsel olarak çok zaten bir şey açtık artık hani aa gerçek gibi deniyordu eskiden artık onu bile sorgulamıyorsun yani tamam zaten.
Sorgulamıyoruz. O Final Fantasy'den sonra, Avatar'dan sonra zaten kalite top yaptı.
Evet. Peki içerik nasıl yani? Mesela ben Toy Story 4'ü çok zayıf buldum ilk üçüne göre. Çünkü 3'e falan da bayılmıştım ben.
Bravo. Ben de korkuyordum benim gibi düşünen var mı diye de.
Hı. Yani biz onu konuştuk hatta dedik hani Toy Story en zayıfıydı niye Oscar aldı falan. Diğer şeylerde yani ben bulamıyorum eski tadı. Monsters Inc.'ler, Finding Nemo'larda ben böyle inanılmaz keyif alarak izliyordum.
Evet. Çünkü şu var hani bütün atımları yaptılar.
Hı.
Yani denizin altını kullandık eyvallah.
Ha.
Yukarısını kullandık eyvallah. Şu an artık iyice kabasına artık sıvasını mı alıyorlar?
Hı.
Ne yapıyor bilmiyorum hani.
Anladım. Yani şimdi doğru.
Bitiyor artık şeyler.
Pixar'da bir matematik zaten var ya kendi içinde bir onların felsefeleri vardı ve bunu birçok konuya uyarladılar.
Evet.
Wall-E'ler bilmem neler.
Beyne bile girdiler Inside Out'ta.
Ha Inside Out'lar.
Ya,
Şimdi ellerinde malzeme mi azaldı?
seriye geri dönüyorlar.
Hı, aynı seri.
Yani Toy Story ama Toy Story artık Toy Story izleyen hani bizim zamanımızda yapılmıştı daha biz de hani gençken.
Markayı satıyorlar.
Şimdi yeni nesil mesela seviyor mu bilmiyorum ama seviyor ki izleniyor şimdi bir yandan.
İzlenmiş evet Toy Story izlenmiş ama IMDb'ye bakarsan puanı çok düşük mesela gerçekten diğer Toy Story'lere göre. Mesela ben 3'ün bayağı hastasıyım mesela. Toy Story 3 Beni çok etkilemiş.
Şu ayının kötü oldu.
Ayının, evet ayın. Ben o karaktere bayılmıştım zaten.
Ha, evet.
Mor ayı var böyle dev işte kötü adam falan.
O da twist yapmıştı. Bayağı evet, o güzeldi.
Evet. Ama bu mesela son filmdeki hikaye beni hiç sarmadı. Çok dağınık geldi.
Ben de hiç sarmadı.
Boş bir hikaye gibi. Ama ha evet.
Basit geldi bana. Ha belki evet o aidiyet duygusu, arkadaşlık vesaire falan var alttan alta ama o epiklik, epik kısım yoktu mesela.
Yani çok evet o gitti. İşte ama başka da bir şey gelmedi. Hani tamam Toy Story öyle olabilir. Ama işte ya How to Train Your Dragon 2 mi 3 mü ne falan hani böyle seri ama artık o seri yani mesela Shrek de bir yere kadar çok iyi geldi ona bakarsan.
Hep seri gene, hep seriden gidiyorlar.
Ama ha yani ama şimdi son Shrek'ler de o kadar iyi değil falan.
Üçe kadar.
Yani bir nedir bir tükenmişlik yani birçok şeyde var ya bu işte süper kahraman filmi hariç bir şey kalmadı ya biraz sinemada.
Var. Çünkü yani
Hani burada da bir tükenme mi oldu?
öyle animasyon olunca ne aklına geliyor işte? Denizin altı, uzayın üstü, bilmem ne yan tarafı.
Hı. Ha hepsini
Tamam artık ne olacak?
konular bitti diyorsun biraz.
Yani senaryo çok iyi olsa da zaten çocuk o senaryoda bakmıyor bazen yani.
E tabii yani çocuk bakma.
Oradaki eğlence faktörüne bakıyor.
Evet ama onlar sırf çocuk filmi de değil ya ondan dedim yani.
Değil, değil. Evet.
Bize de hitap ediyordu. Artık bana hitap eden film ben pek bulamıyorum. Yani çocuklara yine hitap ediyordur.
Evet.
Minyonlar falan filan izliyorlardır.
İşte Pixar en son Coco yaptı değil mi? Bir iki sene önce mesela.
Ha o fena değildi.
Güzeldi hani öyle bir şey çıksa hani insan gene bir şevkleniyor.
Peki Coco o Nemo'lar falan ayarında mı sence ya da Toy Story'lerin eskileri ayarında mıydı? Ne hissettin?
Kalite olarak bence ayarındaydı yani. Hikaye olarak özellikle yani senaryo olarak beni çok etkiledi.
Hı. Hı hı. Hı. Ya ha ha evet.
Alt metinler, o ölüm dünyası falan bayağı güzel.
Yok bence o konuda iyiydi. Animasyonlarını çok beğendim ama bana bir tatsız geldi mesela. Beklediğim şeyi tam bulamadım.
Ha, evet. Eğlence açısından o şey yoktu.
Hı.
Nemo'daki o eğlence evet.
O zekice espriler böyle göndermeler sanki dozu daha az gibiydi yani. Çocuklara daha çok hitap edebilir gibiydi.
Daha bir film gibi yapmışlardı böyle. Hakikaten bu animasyon değil de gerçek film olsaydı lan gene izlerdim diyorsun ben bunu hani.
Evet. Hı hı. Aynen. Şey mesela Monsters Inc.'in de çok severim. Devamı University mesela zayıftı. Bilmiyorum.
Onu izlemedim galiba.
İzlemedin değil mi? Ben bile yarım yamalak baktım yani.
Evet, evet. İşte güzel fikirleri aslında biraz böyle harcamak, Cars gibi arabalardı mesela yani.
Evet harcandı gibi diyorsun. Evet.
Tamam bir film güzel, arabalar konuşuyor çok güzel de sonrası artık.
Hı hı. Peki son olarak şeyi sorayım sana bir de. İleride tamam bu şu anda çocuklara yönelik şeyler yapıyorsun. Buradan mı devam etmek istersin yoksa kariyerinde bir noktadan sonra benim aslında hedefim şuydu, şuraya ulaşmak istiyordum dediğin hayalindeki projeler ne aslında?
Yani bir senarist olarak bakarsak büyük yazmayı seviyorum. Yani epik yazmaktan hoşlanıyorum.
Hı, hı,
O yüzden de benim aslında Türkiye'de açısından bakarsak benim yerimi sadece animasyon doldurabilir. Yani ben oraya aitim şu an.
hı.
Çünkü öbür türlü bana ayrılacak bir bütçe yok.
Bütçeler büyüyecek. Anladım.
Ben saçma sapan uçuyorum.
Ha, uçup kaçmayı seviyorsun.
Onlar bunları
Onu da gerçekte yapman çok zor olduğu için.
çok zor olduğu için tek şu an beni mutlu eden yazarken animasyon yapmak.
Hı hı. O zaman şu olabilir belki. İleride bu animasyon teknolojisi çok ilerliyor ya artık belki de filmler komple stüdyoda çekilecek. O zaman animasyonla normal <laughs> film arasındaki fark neredeyse kalktığında belki Live action gibi gözüken aslında animasyon olan bir şeyler olabilir.
Evet. Evet, <laughs> yeni bir yol çıkabilir benim için ama şu anda hani hakikaten canım istiyor arada yazmak, sonra bakıyorum tıkanıyorum ve bu iş bir yere gitmiyor benim için.
Hı.
Animasyon değil diye.
Ha, anladım. Yani o şey daha küçük hikayeler, daha hani sanat filmleri var ya böyle işte bir evde geçer, bir mekanda geçer. Onlar çok evet, ilginç çekti.
Yok, bana göre iş değil. Yani ben izlemeyi seviyorum.
Hı hı.
Bağımsızları seviyorum ama nedense yazmak için.
Anladım. Sen o zaman gerçekten sevdiğin işi yapıyorsun. Çünkü çocuk şey o hayal gücü gerekiyor ya zaten.
Evet.
Yani sende o yoksa severek yapamazsın zaten. Onu doğru iyi yapamazsın diye düşünüyorum yani.
Yok yok, yani kaç yaşından beri çizgi film izliyorum sürekli olarak, hani böyle bir şey yapayım diye hani heves ediyordum.
Hı.
Ama bir yandan gerçek çekimde istiyorum. Yani yapmak istiyorum.
Hı.
Yani doğru proje olursa böyle bir şekilde para yeterse o dediğim dünyaya isterim.
İmkan. Tamam o zaman filmlerin böyle bir 10 milyon <laughs> falan izlenmeye başlarsa senden öyle bir şey bekleriz.
<laughs> Aynen o
Bir Inception falan <laughs> yaparsın bir tane. Eğlenceli bir şey.
hiç belli olmaz.
Tamam.
İsteriz.
O zaman Can'a çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol valla.
Umarım keyif almışsındır <laughs> sohbetten.
Yok. Ben bayılıyorum sana. <laughs>
Bir daha Gürsel'e de bayılıyoruz değil mi? <laughs> Burada ben bu kanal.
Gürsel Tekin miydi? Kimdi?
Gürsel Tekin ne kim yani Gürsel? Gürsel Durusel buradan lütfen.
Ha, Gürsel Durusel.
Evet. İnşallah İzmir'e de gelirsen seni orada da ağırlarız.
İnşallah.
Ama program çekmeyiz bir daha, çektik zaten.
Normal otururuz konuşuruz ya.
Ha, aynen yemek ısmarlarız. <laughs> Sahilde gezeriz seninle.
Eyvallah.
Tamam o zaman söylemek istediğin son bir şey var mı seyircilerimize?
Yok. Teşekkür ederim. Böyle güzel bir kanal var. İyi ki. İyi ki yapıyorsun bu işi. Sağ ol yani.
Yorumlarda sana hakaret ederlerse <laughs> dava açacak mısın baştan söyle.
Yok, açmam ya.
Ha yok sen şeysin değil mi?
Sıkıntı yok. İstedikleri kadar hakaret.
Özgüvenli bir insansın. Gayet rahatsın.
Şaka yapıyorum.
Yok çünkü ha var tamam o zaman sorun yok.
Şaka yapıyorum. Sana avukat ordum var. Var. Hiç boş boş şey yapmasınlar.
Gerçi bazı insanlar var hiç kaldıramıyor ya eleştiriyi yani böyle biliyorsunuz.
Hayır hayır. Ben etsin abi, etsin, konuşuruz.
Bize de geliyor çünkü öyle yorumlar. En son gelmiş.
Biz sonuçta sosyal medya bir şey atıyoruz. Onlar da sosyalleşiyor. Deyin yani. Küfür olmadığı sürece her şey diyebilirler.
Evet, bunu özellikle konuk aldığım kişilere bu konuyu hep bir şekilde açmaya çalışıyorum. Çünkü hem bu işi bizim işi yani YouTube işini yapanlar hem sinema, o da benim işim sayılır biraz ama hani şu an konuk olarak sensin.
Evet.
Sinemayla uğraşanlarda da böyle bir bazılarında şey var. Hiçbir şey kaldıramama, eleştiri kaldıramama böyle. Bunu böyle dedi, böyle dedi. Yani bu işe giriyorsan bunu göze almak lazım diye düşünüyorum. Benim de çevremdeki insanlar senin gibi yaptığıyla barışık insanlar genelde.
Ya otokontrol de var aslında bir yandan. Yani şöyle düşünürler belki de öyle insanlar.
Hı.
Ya umursamayayım ya da çok umursayayım.
Hı.
Ben de kararsızım hakikaten. Umursayayım mı o yorumu, umursamayayım mı yani?
Evet.
Bilmiyorum şu anda. Ben de bakarım.
Ya Cem Yılmaz'a çok eleştiri geliyor ya o konuda. İşte her şeye cevap yazıyor falan diye. Ben mesela yanlış buluyorum. Yani her ne olursa olsun keşke diyorum kendine saklasa bu fikirlerini. Yani şey değil, yanlış düşünüyor demiyorum.
Evet. Dayanamıyor. İnsan dayanamıyor hakikaten.
Evet, dayanamıyor.
İnsan bir yerde artık dayanamıyorsun.
Evet, o zaman herkese teşekkür <laughs> İsteyen istediğini yazsın.
Atış serbest.
Can da belki cevap verir oradan bakıp soranlar olursa bir şeyler kendisine.
Ben veriyorum yorumları ya. Ha?
O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Ayberk Olgay.
Ben Gürsel Tekin.
O kim lan? <laughs> Hiç alakası yokmuş.
Karikatürist miydi?
Karikatürist olabilir, bilmiyorum. Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Metin Tekin.
<laughs> Ben Ali Feyyaz.
Ali Bey, oha. Üçlemeyi böyle kurmamız. Ben Lefter Küçük Andonyat. <laughs> Neydi? Öyle bir şeydi. Doğru mu söyledim?
Lefter, Lefter.
Lefter.
Ya, ver Lefter'i yaz defteri laf var hatta.
Sen Fenerli misin? O ne ya? Çok kötüymüş.
Hadi Bora.
Hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçe'nin de yani laf olsun diye.
Evet, şimdi bugün yanımda Haluk Can Dizdaroğlu var. Onunla Fenerbahçe'nin son durumunu konuşacağız. Fenerbahçe ligden ihraç ediliyormuş.
Konuşalım.
<laughs> Ne diyorsun bu konuda? Öyle bir şey var.
Edilsin, beter olsunlar.
İngiltere Ligi'ne geçsin diyorlar.
İrlanda ikinci lige geçeceklermiş.
Evet, Ali Koç Türkiye'yi beğenmemiş.
Geçsinler.
Siz bizim vizyonumuzu anlamadınız deyip <laughs> aynen Monaco'da yarışırım demiş.
Monaco'ya geçelim. Zenginlerin ülkesine.
Evet, böyle bir şey program işte bizim. O zaman teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Tamam, sıkıntı yok. Hadi bay bay.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.